Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu seferki videomda ahşap torna işine yeni başlayanlar ya da yeni başlamak isteyenler, kafasında böyle bir düşüncesi olup da cesaret edemeyenler için kısa bir bilgilendirme videosu çekmek istedim. Nelere dikkat ediyoruz, ne yapıyoruz, başlangıçta neler yapıyoruz, bunlardan biraz bahsedeceğim. Elimde bir tane gürgen ağacından kare bir ağaç var. Normalde bunu yaparken, işlerken biz bunun köşelerini alıyoruz. Ama atölyemizin sadece torna ve bıçaklardan olduğunu düşünelim. Kare şeklinde bir ağacım var. Dikdörtgen olabilir. Makineme bağladım. Bağlarken dikkat ettiğim hususlar parçanın merkezlenmesi. Parçayı merkezlemek için köşelerinden çizgileri aldım. Tam ortalarına punta delikleri için işaretlerini attım ve deliklerden bağlantısını yaptım. Burada önemli olan şu iki puntanın çok sıkılı olması. Çalışırken de ara ara kontrol etmeniz gerekiyor. Herhangi bir gevşemede parçanın fırlamasına engel olacaktır bu sıkılık. Buna dikkat ederseniz çalışmanız çok daha rahat olacaktır. Parçayı şu şekilde iki punta arası bağladım. Bağladıktan sonra ilk önce yuvarlama işine başlayacağım. Ben karbür uçlu bıçaklar kullanıyorum. Karbür uçlu bıçaklardan kare fakat ucunun kavisli olan uçlu bıçağım. Benim kaba işçiliğimin hemen hemen tamamını bu bıçakla yapıyorum. Dikkat edeceğiniz bir husus da burada siper olayı. Siper malzememize uzak ya da çok alçak olmasın. Burada mümkün olduğu kadar malzemeye yakın bir bıçak boyu mesafede mümkün olduğu kadar. Siperin yüksekliği de bıçağı koyduğumuz zaman ortanın hemen hemen aynı hizasında. Aşağıda ya da çok fazla yukarıda olursa kesiminiz zorlaşacaktır. Malzememi bağladım. Sıkılığını kontrol ettim. İki punta arası. <clears throat> İlk başlıyorum. Şu anda 1000-1100 devir arasında başlayacağım. Devir bana az gelirse biraz daha yükseltebilirim. Tornalamaya başladığımda, ilk yuvarlamaya başladığımda da küçük girişlerle Sıra sıra küçük girişlerle yavaş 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 ağacımdan önce köşeleri alıyorum. İkincisini de tekrar yuvarlayacağım. Yuvarlama işlemi bittikten sonra ayna ağzı açacağız. Ayna ağzından sonra şekil vermeye başlayacağız. Şimdi ağacımızı yuvarladık. Kapaklı bir şey yapmayı düşünüyorum bundan. Bu yüzden iki tarafına da ben bunun baştan ayna yeri açacağım. Aynaya sıkıştırılabilecek yerde. Bu arada bir başlayayım. Ondan sonra şeyini anlatayım. Burada dikkat etmeniz gereken bir husus. Normal aynalarda, standart aynalarda üzerinde gelen çenenin tutan yerlerinde içeri doğru bir açı vardır. Eğer aynanız böyleyse, farklı çeneleriniz yoksa, benim şu anda üzerinde takılı olan düz çeneler, eğer bu çenelerle çalışıyor olsaydım, şuradan içeri doğru sivri ucumla şuradan içeri doğru çenenin daha rahat tutabilmesi için şöyle bir açı verecektim. Bu şekilde yapıp da bu tarzı çenelerle bunun mukavemetini daha güzel olacağını, daha sağlam tutacaktır ve parçanızın fırlamasını engelleyecektir.
Parçamı hazırladım. İkiye böldüm kapak payı için. Şimdi içini oyalım. Ağzını ufak, içerini büyük yapmayı düşünüyorum. İçini oyarken de ilk önce mandrenle ucunda 3,5'luk tas menteşe delme ucuyla beraber ilk baştan deliğimi açıyorum. Arkadan kenarlarını da büyütüyorum. Parçamızın içini oyduk. Şimdi kenarlarına doğru biraz daha et kalınlığını almak istiyorum. Dediğim gibi ağzı küçük, içerine doğru genişliği olacak. Baştan şu ucu kullanıyorum. Bu iç oymada bir numaralı olan. Baştan şimdi parçamızın içini oyduk. Arkasının işlemesinde kaldı. Çenelerin dışlarını kullanırken oyduğum yerden içeriden parçamı bağladım. Şimdi arkasını düzeltmek zorundayım.
Arkadaşlar bir çalışmanın daha sonuna geldik. Bu videoyu dediğim gibi bu işe ilk başlayanlar için hazırladım. İlk başladığınızda böyle ufak, küçük görüntülü, işte tabak gibi, şekerlik, baharatlık gibi malzemelerle yapımına başlarsanız daha çok bu kendinizi geliştireceksiniz. Biz zaman zaman büyük kütükler çalışıyoruz. Tabii onları çalışmak çok daha zor oluyor ilk başlarda. Bir de o tarz şeyler çalışacaksanız, büyük kütükler çalışacaksanız mümkün olduğunca alacağınız makine devir ayarlı ve ağır bir makine olsun. Çünkü çok balans olacaktır. Bu tarz ürünlerde sıkıntı yok. Normal küçük makinelerde de çalışıp yapabilirsiniz. Bu videomda normal bir malzemenin işlenmesini anlattım. Kapak ve kaşığı yapımındaki açıklamayı muhtemelen videoya koymayacağım. Çok uzun olmasını istemiyorum çünkü. Daha sonraki videolarda onları da anlatırız. Umarım keyifle izlersiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.